Çalışan kadınlar kurdukları Tekirdağ Veteranlar ile hentbola döndü. Tekirdağ'da farklı meslek ve yaş gruplarından kadınlar, iş stresini kurdukları Tekirdağ Veteranlar hentbol takımı sayesinde atıyor.
Bu haberi ilk aldığımızda yani hepimiz heyecanla geldik buraya. Biz üç kız kardeş aynı aşkın içindeyiz yıllardır. Şimdi bir aradayız, aynı takımdayız. Her gün daha büyük bir heyecan, daha farklı duygularla burada birleşiyoruz. Aile olduk. Eski dostlar aynı masadayız. Aynı kafedeyiz, aynı yemekteyiz, aynı topun peşindeyiz. En önemlisi de aynı heyecanın peşindeyiz aslında. Burada herkesin iyileştiğini görüyorum. Başta kendim olmak üzere. Burası bambaşka bir yer. Yani bu salonun kokusu, o topun vakslı hali, yani her şey çok güzel. Ben bir de psikiyatri servisinde çalışıyorum. Gerçekten mental olarak zor bir bölümde. Oranın stresini atmak adına burası bana çok şey katıyor. Yani oradaki stresimi burada gerçekten atıyorum. O topun peşinde olmak bambaşka bir duygu. Yani sadece buradasınız. Yani ne aile sorunlarınız, ne iş sorunlarınız, her şeyden arındığınız, kendinizle olduğunuz, kendi içinizdeki olduğunuz yerdesiniz aslında. Burası tam da orası.
20 yıl sonra böyle bir oluşumun olduğunu duyunca İstanbul'da ikamet ediyorum, işletme sahibiyim. Koşa koşa geldim. Çok büyük bir heyecanla geldim. Eski arkadaşlarımı tekrardan görmenin vermiş olduğu heyecan, tutku, aşk farklı bir şeydi. 3 gün antrenman yapıyoruz. İnanın koşa koşa geliyorum. Yani hiç üşenmiyorum. Normal şartlarda İstanbul'da Beylikdüzü Avcılar arası git deseniz 10 tane bahane bulurum, gitmem. Ama buraya geleceğim günler o kadar heyecanla koşa koşa geliyorum ki işi gücü bıraktım zaten son dönemde. İşte antrenmanım var deyip koştur koştur buraya geliyorum. Gelmeye başladıktan sonra bambaşka bir insan olduğumu, çok pozitif olduğumu, enerjik olduğumu, heyecanlı olduğumu, buradaki oluşum özel hayatıma, iş hayatıma birçok şeye yansıdı. İnanın bu başka bir aşk. Yani bunun tarifi yok, kelimelere dökülecek izahı yok.
Eski arkadaşlıklar geri geldi, eski dostluklar geri geldi. Tekirdağ'da yıllardır görüşemeyen, bir şekilde birbirine rastlamayan oyuncularımız bu oluşum başladıktan sonra hemen hemen her gün neredeyse birlikte olmaya başladılar.